Dentakademi TV'ye hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Dördüncü programımız Gözde Hocam'la birlikte kanal tedavisini konuşacağız. Aslında kanal tedavisinde kurtarılabilir elimizde ne var ne yok. Bunları biraz değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet, şimdi tabii her hafta doktorlarımızla ve diş hekimlerimizle yaptığımız özel söyleşilerde bugün kanal tedavisini konuşuyoruz ama her başlangıcımızda olduğu gibi abone olmayı unutmayın, zili açmayı unutmayın arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın diyerek başlangıcımızı yapıyoruz. Hocam şimdi özellikle kanal tedavisi deyince insanlar biraz korkuyor. Hani bunu söylemem lazım çünkü ya işte çok acılı mı olacak, çok dertli mi olacak vesaire derken ama önce şuradan başlayalım. Kanal tedavisi hangi dişlere ve hangi dişlere yapılır tarafını başlayalım. Çünkü tabii ilk başta kayıp yaşamamak önemli ama tabii ki bu soruyla başlangıcımızı yapalım.
Kanal tedavisi çürükle harap olmuş ve kalan dokunun restore edilebilecek kadar elimizde kalan doku kaldığı zaman kanal tedavisi yapabiliyoruz. Çürükle harap olmuş doku çıkartılıyor. Yerine pulpa dokusu ve sinirler, kök içerisindeki sinirler temizleniyor. Daha sonra biyouyumlu materyallerle bütün pulpa boşluğu dolduruluyor. Tabii her zaman çürük kanal tedavisinin asıl nedeni değildir. Bazen dişe gelen bir travma sonucu sinirler etkilenebilir ve bu nedenle pulpanın çıkartılıp kanal tedavisi yapılması gerekebilir. Bazen de diş eti hastalıklarına bağlı olarak pulpa dokusu yine enfekte olur, çıkartılıp kanal tedavisi yapılması gerekir.
Şimdi buradaki en önemli nokta başarı oranı nedir bölümü?
Evet.
Çünkü bu oranın bir de tabii etkenleri nelerdir hocam? Yani buradan devam edelim.
Tabii. Çok ideal şartlarda yapılmış olsa bile kanal tedavisinin başarı oranı %90-95 civarındadır. Bu oran hastanın bize geldiği andaki dişin durumu, hastanın geçirdiği ağrı ya da kökün ucundaki iltihap varsa bu başarı oranını etkilemektedir. Bazı durumlarda hasta çok şiddetli ağrı çekerek geldiği zaman bize bu başarı oranı maalesef birazcık daha düşüyor. Direkt çürükle enfekte olmuş ve gelmiş dişlerde kanal tedavisinin başarı oranı çok daha yüksekken kök ucunda büyük iltihaplarla gelmiş dişlerin kanal tedavisi oranı kısmen birazcık daha düşüyor başarı oranımız.
Gözde Hocam nasıl yapıldığıyla alakalı da biraz bilgi verelim. Çünkü mesela arkadaşlar ben yakın dönemde Gözde Hocamıza gittim.
Bir kanal tedavisi ben de oldum. Hatta böyle çok umutsuz bir vaka olarak ilk başta gittim ama acayip bir ağrıyla gittim. Sonrasında tabii ki emin ellerde olduğumuz için bu sorunu gidermiş olduk. Ama nasıl yapılıyor hocam?
Şimdi önce tabii lokal anesteziyle hastanın ağrısı dindiriliyor ve rahat çalışılabilir bir alan oluşturuluyor. Daha sonra krondaki çürük tamamen temizleniyor. Önce ağızda görülen ve daha sonra kök içerisindeki canlı doku dediğimiz pulpa dokusu temizleniyor. Bazen tek seansta biten, bazen birkaç seans süren bir tedavi, kanal tedavisi. Tamamen hasta bize geldiğindeki dişin durumu bu seans sayısını belirler. Pulpa dokusu temizlendikten sonra kök içerisi dezenfektan solüsyonlarla defalarca yıkanıyor. Daha sonra eğer o seansta bitecekse asıl dolgusu yapılıp üst dolgusu yapılıyor. Eğer birkaç seans tedavi yapılması gerekiyorsa dişin içerisine geçici dolgu konulup üzeri de yine geçici dolgu materyaliyle kapatılıyor. Hastayı hekim 5 ila 7 gün içerisinde tekrar görür ve eğer uygunsa ikinci ya da belki üçüncü seansta yine asıl dolgu yapılarak kanal tedavisi tamamlanır.
Çünkü hani belli başlı dönemlerde bir hani çok yoğun bir ağrı varsa o antibiyotik tedavisinin sürdüğünü de hani kendimden biliyorum hocam. O yüzden onun biraz giderilmesi de gerekiyor galiba öncesinde. Onu da belirtelim. Şimdi hocam kaç seansın süreceğine ilgili bilgi merak ediyor bence izleyicilerimiz. Çünkü kanal tedavisi deyince hani bir seansta biter mi? 3 seans mı gelmek gerekir? 2 seansta mı biter?
Evet,
Bu tamamen neye göre değişir?
aslında yapılan araştırmalarda eğer kök ucunda iltihap yoksa açtığımız seansta bitirmek her zaman çok daha başarı oranını yükselten bir kriter. Ama kök ucunda iltihap varsa, eğer enfeksiyon hissediyorsa hekiminiz muhakkak içerisine ilaç konulup bir veya birden çok seans dişi tedavi etmemiz gerekebiliyor. Bazen kök içi, bazen oral yolla antibiyotik tedavisi kombine olarak birkaç seansa uzayabiliyor maalesef tedavimiz.
Peki en kritik soru. Yaptırmazsam ne olur?
Yaptırmazsınız diş çekime gider. <laughs> Şimdi bir dişte eğer çok derin bir çürük varsa, yani dolguyla kurtulamıyorsa kanal tedavisi yapılması mecburidir. Kanal tedavisi yapılamıyorsa o dişin bir sonraki aşaması çekimdir. Bu da implanta ya da işte köprüye ihtiyaç duyulur. Aslında en iyi implant, biz her zaman söyleriz, dişin kendi köküdür. Ne kadar çok kullanabiliyorsak, sırf kök kalsa dahi biz o dişi kullanmayı tercih ederiz.
Yani burada hiç artistliğin anlamı yok. Onu anlatmaya çalışıyor hocam da bence. Biraz daha net konuşmak gerekirse kanal tedavisi mecburi arkadaşlar. Ondan kaçış yok yani. Eğer bu geldiyse bunun mutlaka mutlaka yapılması lazım. Diş gittikten sonra arkasından ahlar vahlar içinde kalmaya da gerek yok. Kurtarılabilir. Her şey aslında kurtarılabiliyor. Peki şöyle devam edelim. Aslında kanal tedavisi yapıldıktan sonraki dikkat edilmesi gereken noktalar hocam nelerdir? Yani işte mesela siz bana demiştiniz ki işte yapıldıktan sonra hemen böyle birkaç saat bir şey içmemek, yememek, değil mi?
Eğer geçici dolguyla kapatıyorsak, özellikle o geçici dolgu birkaç saat içerisinde tam olarak sertleştiği için hastanın o ilk birkaç saat bir şey yememesi çok önemli. Yine uyuşukluğa bağlı olarak dil ve dudak ısırması maalesef çok fazla hastalarda geri dönüş oluyor. O yüzden anestezinin etkisi geçene kadar bir şey yiyip içmemesini tercih ediyoruz hastanın. Onun dışında eğer tek seansta tamamlandıysa normal ağız bakımı ile beraber normal rutinine dönebiliyor. Ama muhakkak ağız bakımına eskisinden çok daha fazla ihtiyat göstermesi gerekiyor.
Çünkü hassas bölge devam ediyor aslında bakarsanız. Bu yüzden hani buraya dikkat etmek lazım.
İlk seanstan sonra da onu da hemen ekleyeyim. İlk seanstan sonra dişin sinirlerin alınmasına bağlı olarak kök ucunda bir yara oluşur.
Evet.
Bu nedenle hasta birkaç gün üzerine basarken özellikle basınçta ağrı hissedebilir. Hastalarımız bundan hep endişe eder. Ama aslında bu çok rutin olan bir ağrıdır. Hastanın ağrı kesici almasını gerektirecek kadar bile olabilir. Birkaç günlük ağrı.
Yani aslında bu bir rivayet mi yoksa gerçek mi? Şimdi Gözde hocamıza soracağız. Oradan sonra cevabını bulacağız arkadaşlar. Kanal tedavisini yaptırdık. Ben dişimi yani daha hızlı mı kaybederim veyahut da işte yapıldı, işlemi yapıldı. Aslında hocam siz oradaki tüm işlemi yapıp temizliyorsunuz, bitiriyorsunuz, noktalıyorsunuz ama bakım devam etmesi gerekiyor.
Tabii.
Yoksa işte işlem bitti, hadi biz orayı artık tamamen düşünmüyoruz diyemiyoruz galiba. Ama bu soruda dilden dile dolaşıldığı için de mutlaka bir uzman gözüyle sizden bilgi almak isteriz.
Evet. Aslında kanal tedavisi yapılan diş normal bir diş gibi bir ömür boyunca kullanabileceğiniz bir diş olur. Sağlıklı ve doğru yapılan bir kanal tedavisinde. Ancak genelde hastalar artık çürük çok fazla ilerleyince ya da çok fazla harabiyet olduğu zaman kanal tedavisine geldikleri için dişte çok fazla madde kaybına bağlı olarak diş daha zayıftır. Yani normal sağlıklı bir dişe göre daha zayıftır. Eğer düzgün bir kanal tedavisi üzerine sağlıklı bir üst restorasyon yapılırsa dişi aynı kendi dişiniz gibi çok uzun süre kullanabilirsiniz.
Özellikle bunun tekrarlama tarafını bir konuşalım isterseniz.
Evet.
Çünkü yapıldıktan sonraki tekrarlama riski bölümünü merak edenler vardır hocam. Ne dersiniz?
Evet, retreatment dediğimiz kanal tedavisi yenileme işlemi aslında bizim klinikte belki de en çok yaptığımız işlemlerden biri.
Daha önce yapılmış eksik ya da yanlış yapılmış kanal tedavilerinin eski dolguları çıkartılıp birkaç seans içerisinde ilaçla bekletilip kök ucu iyileştirildikten sonra tekrar asıl dolgusu yapılıyor. Ancak bunda kanal tedavi yenilemede başarı oranı maalesef kanal tedavisininki kadar yüksek değil. Neredeyse 65-70'lere düşen bir kanal başarı oranı vardır kanal tedavi yenilemede. Ama yine de bu dişin çekime gitme ihtimaline göre çok da yüksek bir başarı oranı.
Bu önemli çünkü ya işte zaten en önemli şey buradan ağrısız, sağlıklı bir şekilde gülerek tekrar ayrılabilmek. Ama bir de hocam bu kanal tedavisinden sonra renk değişimi.
Evet.
En kritik noktalardan bir tanesi de bu galiba. Hani böyle şey gibi de değil. Ya bir anda yeşil olmuyor veyahut da bir anda dişiniz mavi renge falan ulaşmıyor. Ama burada bir ufak renk değişimiyle ilgili sorular gelebiliyor. Neler söylersiniz?
Evet, aslında bu renk değişimi daha çok uzun süredir, uzun süre önce diş canlılığını kaybettiğinde içerideki pulpa dokusunun gangren olmasına bağlı olarak dişi boyamasının na bağlıdır. Bir diğer neden de yanlış yapılmış kanal tedavisine bağlı kanal dolgusunun artığının fazla bırakılmasıyla oluşur dişteki renklenme. Bunun elbette ki bir tedavisi var. Devital bleaching dediğimiz tek dişe yapılan eski kanal dolgusunun üzerine birkaç seans, hastayı 3-4 seans, yine 3-4 günde bir görerek dişin içerisine bir beyazlatma ajanı koyuyoruz. Ve bu süreç sonunda hasta dişi tıpkı canlı dişin rengine dönüyor. Eski rengine döndürebiliyoruz dişi.
Bu önemli çünkü ya işte aradaki ton farkları bile bazen insanları rahatsız edebiliyor tabii ki.
Evet. Hı hı.
Ama yani bunda hiçbir çekince yaşamaya gerek yok.
Aynen öyle.
Hele hele buradaysanız hiç yok arkadaşlar. Hocam noktalıyoruz. Unuttuğumuz bir şey var mı? Veyahut da eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Yok.
Peki o zaman noktalıyoruz efendim. Dentakademi'yi ziyaret etmeyi, internet sitemize bakmayı, sosyal medyamızı mutlaka takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka ekibimizle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.